Oh, aman be... Gelemedi seninki... Allah'ın yandan çaklasın... İki somon ekmek getirecek... Gelene kadar akşam olacak... Millette köheylan gibi gelin var... Köheylan... Bizimkinin yerden kalkmaya mecali yok... Numaracı şey... Yine başlama Şerife... Çabalıyor işte ne yapsın... Kolay <laughs> mı? Bir de bizim karnımızı doyuracak... Hangisine koşsun? Aman aman. Dünya yansa sıra yanmaz senin dursun. Hayırlısıysa olsun, hayırlısıyla olsun diye diye yaptın çocuğun yuvasını. Al işte. Hasbinallah. Ne varmış durumda ya? Ağızlarının tadı yerinde maşallah. Sen de dırdır dır etmeyi versen. Dırdır oldu değil mi şimdi? Şunca yıllık yoldaşının ben senin. Hiç hatırlam, hiç zitarem yokmuş benim. Ya ne alakası var şimdi? Baba ne oluyor yine? Oğlum baban zar gibi paylıyor anecibim zar. Vallahi ağrıma gidiyor bu yaştan sonra. Ulan ne halim varsa görme. Allah Allah. Ne oldu yine anne? Aman oğlum hiç ne olacak? Selvi de gecikti dediydim haydemez olaydım. Bir köpürdü seninki bir köpürdü. Aman anne. Bu kız sana da hayır etmez oğlum. Vallahi bastığı yeri kazmalı bunun. Şu halimize bak. Niye ki anne? Niye günahını alıyorsun? Ne günah be? Zevzek oğlum. Altı buçuk sene oldu dile kolay. Altı buçuk sene. Hani çocuk? Hani torun ha? Ondan geçtim. Şöyle gelin gibi gelin olsan neyse. Bana bak Necim. Zararın neresinden dönersen kar. Şunu def et gitsin başında. Yapma anne. Neler diyorsun sen? Sen ananın sözünü dinleme bakalım daha. Yanarsın valla yanarsın. Dediğime geleceksin ama geç olacak geç. Aha! Geliyor işte kıymetli. Anne! Eh! Tamam! Beter olun! Beter! Hah. Nerede kaldın kız sen? Ne oluyor Necip? Anca geldim işte. Niye kızdın? Yok. Yok bir şey. Hay Allah razı olsun kızım. Acıktık vallahi. Afiyet olsun baba. Lafa gelince maşallah ağzından bal damlıyor. Neredesin sabahtan beri? Geldim işte anne. Evdeki işleri de bitirdim. Çalışalım bakalım Dursun efendi. Çapadan avcumuz patlasın. Romatizmadan anamız ağlasın. Kime kalacaksa Çoluk yok, çocuk yok, torun yok, torba yok. Çalış bakalım, çalış! Ulan Allah seni bildiği gibi yapsın be! Söyleyecek laf mı bu kadın? Tüh sana! Be. Ne dedim canım ben? Tütmeyecek ocağın dedim, tütmeyecek! Yalan mı? Şerife, Şerife. Ne diyeyim ben? Allah bu çocukları senin fitnenden korusun. <gülüyor> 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 Bana kızgın mısın? Benim ne günahım var? için Niye böyle yapıyor? Benim ne günahım var ha? Ne? Hah. Yeter artık. Ya işte ne uyku kaldı netinek. tinek. Vallahi rahat da kalmadı huzurda. Oğlum Necebim bak böyle pu kuşu gibi sigara tellendirmekle olmaz oğlum. Ne diyorum ben sana? Alalım bir hanım hanımcık kız şöyle elinden tutulur yüzüne bakılır bir şey bunu. Nefret gitsin be oğlum. Anne. Annesi mi var oğlum? Az değil, yaşın neredeyse geldi de kırka dayandı. Valla ahir ömründe rezil rüsva olursun. Ne yaparsın böyle çoluksuz çocuksuz? Gel, tut benim dediğim oğlum. İnat etme. Selvi'ye acıyorum anne. Ben istemez miyim şu avluda çocuk sesi olsun? Ama o da Allah'ın garibi işte. <laughs> Nasıl olur? Ne yaparız? Sana analık hakkımı helal etme. Nesi varmış acıyacak? Sen de baba ol. Senin de soyun sopun yürüsün. Deli olma. Bilmiyorum anne. Bilmiyorum. yine mi? Gece yarısı oldu. Sen hala... ama ne var? Uyumada bak sen. Hayır anlayalım yani. Sen her gece okşayıp okşayıp sayınca oradakiler artıyor mu acaba? O alın terim benim. Dünyalım. İşine bak sen. Bizim alın terimiz. Ha. Ya kadın. Senin bu hırsın yüzünden 40 senedir filtreli sigara bile içemedim ben. Fena işte. ele güne muhtaç olmayız yarın öbür gün. İnşallah, inşallah da... Bunları böyle bohçalarda saklıyorsun. Bir şey gelecek başına. Ağzı da yel alsın. Dişicik olmaz. <laughs> Yat sen. Aa Necip, nereye böyle erken erken? Anne, az gelsene dışarı. Geleyim. Anne, ben düşündüm. E, ee? Galiba haklısın. Dediğin gibi yapacağım. Hah. Babamla konuş. Ne lazımsa yapsın. Hı, hı şöyle koç oğlum benim. Hı. Ben her şeyi ayarlarım. Merak etme sen. Kahvedeyim ben. İyi. <laughs> hı hı hı. Hı. Delirdin mi sen kadın? Oğlanı da benzettin kendini suçsuz günahsız kızcağıza tasını taranı topla git demek olur mu? Ne varmış benzetici? Bu işlerle birleşmek de var ayrılmak da. Hem Necip de böyle istiyor. He de gitse. Ya Şerife. Öksüz, kimsiz, kimsesiz bir kızcağız bu. Öyle ha deyince sokağa atmak olur mu ya? E bize mi güvendi geldi canım? Ömrü billah taşıyacak mıyım ben onu? Oğlun da düşün biraz dursun. Ya. <laughs> Vallahi ben bilmem. Necip'in kararı karar. Asabı çok bozuk çocuğun. Bilmiş ol. Selvi gelin kendi rızası olmadan çıkmayacak bu evden. Ha, ne? Ne demek o? Kız kızıl kuşağıyla geldi bu eve. İnsan gibi. Hürmetli, edepli, çalıştı, çırpındı. Kendi zoru değil ya. Allah vermedi bir çocuk. Onun suçu kabahati yok. Ama ama madem Necip'in de kanına girdin... O ne demek ayol? Niye kanına gireyim çocuğum? Selvi kızdan ayrılmadan... ...ne isterse yapsın. Ama o bu evde kalacak. İyi ya. Konuşurum Necip'le. Buyur bey. Oğlum... ...babanla da konuştuk, anlaştık. Akpınar'da bir kız dediler. Anası babası göçmüş gitmiş. Uzak vilayetten gelmiş kız. Ha. Bulursam helal süt emmiş birini olur bakalım diyeseymiş. Pek met ediyorlar, pek söylüyorlar. Ne dersin? Bilmem ki anne. Babam da he dedikten sonra Hah. bir bakın var. Ha şöyle. Eyvallah. Vallahi kuru duydum. Yeşerdim, yeşerdim. Dur dur, ben hemen hazırlıklara başlayayım. Ananı uyup bir halt edeceğiz ama... ...Allah sonumuzu hayır etsin. Burada lök gibi oturacağına... ...kalk şu kıza bir bak. Ayıp ulan be. Kalk. Her gece dua ettim. Senin için elimden ne gelirse yaptım. Elim ermedi uzandım. Ayağım yetmedi koştum. Ama şimdi bir mezar olsa da içine girsem. Şöyle ansızın ölü versem. Yok olsam. Daha taşa doğru yetip gitsem. Nasıl bir yeridir? Nasıl kanar bilir misin Necip? Şunu giyer bir bebeğim olsun diye yalvardım. Adaklar adadım. Olmadı. Ne yapayım olmadı diyeceğim. Gayrı beni kessen de duymaz ruhum. Var git sana hayırlı olsun. Ben kırar dizime otururum. Hayırlı olsun sana. Hayırlı olsun. ile konuştuk. Hı? Komadan ocaklar. Yarın sabah yola çıkıyoruz. Öyle merasim, çalgı, çengi istemedi. Olgu kız vallahi. Alıp geleceğiz. Ah gör sen. Diçim su vallahi, biçim su. Anlatayım da sonra kaynana malumat vermedi deme. <laughs> Nerede kaldı şu anan be? Sesten şuna. Geldim, geldim. Ay, Bismillah. Geç sultanım geç. Bir çayman yap bari. Yoldan geldi sultan yorulmuştur kızcağız. Şunu da gelinin yatağına koyuver. Hadi. Hadi. Pek de acıdım. Öyle aksak aksak. Aman ne be kızım. Alıverdi tabağa gitti işte. Yemene bak sen. Kardeşi gibi görsün beni. Öyle hırgül olmasın. Olur mu Necip? <laughs> Gördün mü dursun. Ona bak buna bak. Maşallah Naciye'me. Maşallah. Sus artık ya sus. Şurada iki lokma yiyeceğiz. Dizmeyin adamın boğazına be. Ha, tamam tamam. İyi geceler anneciğim. Aman aman. Allah rahatlık versin kızım. Nazar görmeyesin e mi? Hadi bakalım yavrum hadi. Selvi, topla kendini kızım. Bunlar bir halttır işledi. Ben de mani olamadım. Yapamadım kızım. İhtiyarlamak böyle bir şey işte. Karıya dahi sözün geçmiyor. Yapamadım kızım. Bu sam yerinden koruyamadım seni. Emaneti yıktım. Senin hukukunu çiğnedim. Şimdi sen olgun ol. Mukavim ol biraz kızım. Hadi kızım. Var git yastığına koy başını. Allah akıbetimizi hayretsin. Hadi kızım. Hadi. Böyle içeri. Büyük böyle küçük şöyle. Şöyle. Aa, büyük böyle. Aa. şerife. mi? Kefenin cebine koyup gidersin artık. Öbür tarafta bozdur bozdur harca. Ne kefeni be? Gencim ben daha genç. Daha torun seveceğiz Dursuncuğum. İyi sev bakalım. Aman niye böyle yapıyorsun Dursun? Bak para pularcamadan harcamadan aldık kızı geldik. Fena mı? Öyle pek kolay oldu ama bakalım Karaman'ın koynundan ne çıkacak? Aman yat be Dursun. Öldürürsün sen adamı. İyi, sen de hazinenle yatarsın artık. Hiç masraf olmadı, oh! Hiç masraf olmadı, oh! Çalış bakalım, çalış. Ne? Necip hala uyuyor. Pek de mesut görünüyordu hani. Niye anlatıyorsun bunları bana? Hiç. Hani merak ediyorsundur diye. Sen olsan mutlu olmaz mıydın? Hiç olmazsa... ...koluna taktığında yürüyen bir korusu oldu adamın. Hı? Ne diyorsun sen? Allah cezanı versin senin. Git Aa. başımdan git! Aa. Ne oluyor Selvi? Yine fesatlığa başladı. Ama... Niye kızdı bilmem ki. Gelip yardım edeyim mi diye sormuştum ben. Allah'tan kork. Utan. Kes sesini be. Uyuz. Seni bilmez miyim ben? Naci, Hı. sen de git işine bak kızım. Uyuma bu deliye. Ne olacak bu çile böyle Necip? Ne? Selvi, etmediğini bırakmıyor bana. Hakaretin beni bir para. Vallahi bir hafta oldu ama yüz yıldır azapta gibi. Ben konuşurum onunla, üzülme sen. Aman, konuşsan ne olacak Necip? Ya? Defet gitsin. Ne katlanıyorsun? Olmaz. Hem babam da razı değil. İdare edeceksin biraz. Ay ay, ömür törpüsü, ömür. Şey ters bir zamanda mı geldim şey falan? Yok yok kızım, yok canım. Gel gel. Şey, şey dünyalım işte Hı -hı. kızım. Hani iyi gün var, kötü gün Hı -hı. var diye. E kırk senenin bakiyesi işte. Ben şey soracaktım da odanın yani. Hah, gel gel. Gel kızım gel göstereyim. Yürü yürü. Orada bekle sonra geleceğim. Aman Allah'ım ne yapıyorsun sen? Ben şey şey diyordu da şey sordu da yani. Sen karışma tamam mı? Pamuk ipliğine bağlısın zaten. Keserim o ipliği. Kapat çeneni anladın mı kapat. Niye inanmıyorsun Necip? Gözlerimle gördüm diyorum çok kötüydü çok. Selvi çileden çıkarma beni. Kıskanıyorsun. İftira ediyorsun. Utan biraz ya. Namusun da mı önemli değil Necim? <laughs> o kadar da değil. Nelere dil uzatıyorsun? Kudurdun mu ha? Kudurdun mu? Dön çıkmayacak bundan sonra. Anladın mı? Yoksa babam da tutamaz seni. Defolur gidersin. Azdı hiç azdı. Allah'ın yanından çarklısı. Bela oldu iyice. Hıh. <laughs> Hakkını helal et baba. Keşke o kötü sözleri etmeseydin kızım. Nasılsa anlaşılır baba. Bu dünyada olmazsa öbür dünyada. Nasılsa anlaşılır. Allah'a ısmarladık. Nereye gideceksin kızım? Ninemin evine. Oraya gideceğim. Ama bir virane orası. Yıkık dökük. Baykuşlarla yaşarım ha. baba. Merak etme Bur sen. Ah. ah koptu her yerleri Ah gelin şöyle sıcak bir çorba yapmış olsa Ne hora geçer valla Naciye Naciye kızım Neredesin Naciye Naciye kızım neredesin? Aa. Aa, olamaz. Aa. Anne! Paralar, paralar yok. Altınlar da her şey gitmiş. Her şey gitmiş. Oh, yo, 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 yo. Asıl Aa. giden gitmiş. Asıl o. Temizle şimdi ettiğin altı. Öğleden önce görmüşler. Biz tarladayken. Gençten bir adamla. Bir beyaz arabayla gitmişler. Gitmişler. Ay başım ağır. Ay. ay başım ağır. Peykülüp durma tepemde. Ana oğul ettiğiniz halta katlanın. O kızın günahı yeter de artar size be artar. Önce sütü temiz olacak insanın sütü. Allah'ın çok bilmişi. bana hakkını helal et. Bir büyük pişmanlığım var. Yardım et bana. Ne olur Selvi, beni affet. İçimde her şey kırıldı Necip, her şey. Selvi, ne olur. Bak, ev açtım. İkimiz için. Tencerede pişirip kapağında yeriz. Beni affet, ne olur. Onu yalnız büyütmeyi ben ister miyim sanıyorsun? Kimi? Neyi yalnız büyüt... Aman Allah'ım! Evet, iki ay oldu. Ama... Ama niye söylemedin bana? Sana ne söylenirdi ki? Haklısın. Selvi, hadi Selvi. Gidelim. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.